İşte burası.
Bana sıradan geldi.
Her yer bu tip konaklarla dolu zaten ya.
Bu o konaklardan biraz farklı olabilir. Hadi gelin.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. İşte size Saadet ailesi.
Dikkat!
Hoş geldiniz. Safalar getirdiniz, bizleri memnun ettiniz. Şimdi ayakta kalmayın hanımlar beyler. Buyurun soframıza. Efendim, ben Deniz, kumandan Harun Demirbilek. Zevcem Tülay Hanım, kerimemiz Maya.
Efendim, ben Emin Yurtsever, zevcem Öykü, Mahdumum ve Kerimem.
Kerime ne ya? Şiir benim adım.
Kızım manasında söyledi baban.
Emin erim emin.
Hı.
Ben sana söz hakkı verdim mi?
Affedersiniz kumandanım.
Bir daha olmasın. Efendim, masanın başında gördüğünüzde konağımızın valide hanımı Salime Sultan.
Sen de şu meşhur Murat olmalısın.
Evet.
Ada senden o kadar çok bahsetti ki seninle tanışmak için sabırsızlandık.
Öyle mi? Öyle mi? Pes başıma, pes başıma. Sağ olsun.
Dikkat etsene hizmetçi.
Neyci neyci?
Hizmetli. Hürmetli, hikmetli. Büyük Hilmi.
Neydi bu?
Yahu. Hemşiremiz olur kendileri.
Hemşire, evet doğru.
Hı.
Bu kim ya?
Ha.
Geç kalmadım umarım.
Yok yok, tam zamanında geldin.
Çağırdığın için çok teşekkür ederim.
Ne demek ya? İyi de niye karışsın ortalık? Hadi gel. Hoş geldin. Bu kim?
Süt oğlan.
Hayırlı akşamlar. Ben kumandanın damadı oluyorum.
Damat mı?
Damadı mı?
Allah. Hı.
Öpeyim babacığım.
Öst.
Bırakın da öpeyim baba.
Yahu bırak.
Babacığım, misafirlerimize ayıp olacak ama.
Öp. Öp. Bırak yeter.
Öpeyim, olur. <laughs>
Roman. Bak oğlum öpüşüyorlar.
Canım babam benim.
Seni hiç sevmedim sütü olan.
Babamı?
Tanımıyorum, tanısam onu da sevmezdim. Ben sana bunun hesabını sonra sorarım. Peki hadi geç yerine.
Olur canım kumandanım.
Efendim buyurun, soğutmayalım. Buyurun, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hadi buyur. Nasıl keseceğiz sana?
Abi hiç bilmiyorum ki.
Bekle onlar kessin.
Ha, biz dokunmayalım da.
Gerçekten iyi geldi. Uzun zamandır böyle yemek yememiştim.
Gömdü tabii bütün oğlu.
Yarısını yedi ya.
Ay afiyet olsun evladım, afiyet olsun.
Bihter Hanım, benim ömrüm kahvehanelerde geçti. Bu merete de oralarda alıştım zaten. Denizciler çapkın olur derler. Ah! Ama ben değilim. Çapkın değilim, denizci de değilim zaten. Ah, yüzme bile bilmem. Öyle kıyıdan kıyıdan giderim kenardan, yalandan. <laughs>
Harun abi az kalsın kendi helvasını yiyecek.
Hı.
Tamam, dön. Ah.
Harun abinin niyetine.
Amin. Hadi bismillah.
Babacığım, müsaadenizle cezvemle.
Zevce.
<laughs> Zevcemle odamıza çekilebilir miyiz?
Ne diyorsun lan sen?
Harun. Çocuk. Kırarım.
Süt oğlan ne diyorsun? Misafirlerimiz var, nereye gidiyorsun? Onlar gitsin, ben çıkaracağım seni yukarı, merak etme. Hı.
Sen bekle.
Kalk. Hizmetçi hanım, çayları tazele.
Bak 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 bak. Nasıl bağırıyor insanların içinde. Ben de hizmetçi olurum ayrıca ya. Ya tamam sık dişine. Şifreyi çözsünler gidecekler. Bozma planı. Plana bak. O kız içeride. Murat'ın karşısında oturacak. Ben de onlara hizmet edeceğim. Ya ayrıca o kız niye Murat'ın karşısında oturuyor ki? Abartma. Sanki kucağına oturdu. Tövbe tövbe. Ay kız geldi ilk günden beri hizmetçisi yaptı ya. Adalet mi bu? Aşk dediğin şey adil olsaydı herkes sevdiğine kavuşurdu. Kimi sevdiğine kavuşur, meşk eder. Kimi sevdiğine kavuşamaz, aşk acısı çeker. Öyledir bu. Doğanın kanunu bu. Yapacak bir şey yok. Peki niye hep acı çeken ben oluyorum?
Nasıl buldunuz, beğendiniz mi?
Ya gerçekten söylediğin kadar varmış ya. Buranın çok bambaşka bir enerjisi var. Yani adını koyamadığın bir duygu yaşıyorsun içeride.
Değil mi? Değil mi?
Geçmişe duyduğunuz özlem. İstediğiniz kadar farklı kültürde yetişin. Genetik kodlarınızda var bu. Bir arada olmak insana iyi gelir. Yalnız bir arada olmak, mutlu olmak için bu kadar görkeme, nostaljiye ihtiyacınız yoktu. Bizi küçümsemeyip aynı sofraya otursaydınız yine aynı şekilde iyi vakit geçirirdiniz.
Lafı soktu.
Hı. Ne oldu? Orada bir isyan mı seziyorum? Emirerim Murat, hayırdır?
Abi, emrerim ben değil miydim?
Öyle miydin? Murat neydi? Damat mı?
Lafınızı balla kesiyorum babacığım. Bir yanlışı düzeltmek isterim. Darılmaca gücenmece yok Murat. Damat benim.
Yani şunu demek istiyorum, bu kadar hazırlık yapmamıza gerek yoktu. Harun abi, kumandanım.
O zaman niye bu kadar uğraştık be oğlum? Ayrıca şunu belirtmek isterim. Seni hiç sevmiyorum sütü olan.
Babasını tanısaydın onu da sevmezdin. Zaten sevilecek adam da değildi. Ama adı bassın ef.
Tamam canım yeter, ne oldu? Ne bu halimiz, öldük mü? Hadi neşelenelim biraz. Maya.
Buyurun babacığım.
Udumu getir kızım.
Hemen.
Siz de sazlarınızı alın bakayım. Hadi. Şöyle bir şenlik olsun. Hadi.
Ay ay ay. Ben gidiyorum, bu kadar gürültüyü patırtıyı kaldıramam. Kafam şişer.
İyi geceler.
Çalın davulunuzu zurnanızı hadi.
İyi geceler anneanne.
Son 2, 3, 4. Tamam yeter, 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 zorlamanın alemi yok değil mi?
Efendim kusurumuza bakmayın. Biz de ellerimiz henüz ısınmadı o yüzden. Romancığım oğlum kaset teybe koy.
Ha bak çok güzel fikir, aferin. <laughs> Bakayım.
Şov devam ediyor.
Tak tak tak.
Heh, koy.
Ha şimdi baştan. Son 2, 3, 4.
Oğlum yanlış kaseti koydun geri zekalı.
Kusura bakmayın. <laughs> Şimdi sürprizimiz geliyor. Ve son, 2 ve 3, 4.